Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cool lime yapacağım. O zaman gösterelim. Zaten yanında burada yazıyor. Bir bardak için 600 mililitre yapmamız lazım. Bakın şöyle. <clears throat> Hemen göstereyim. Bende ölçü bardağı var. Ondan yapacağım. Sonra bardağıma koyacağım. Kaşığımızı alalım. Şöyle. Şurası 50, bir üstü 60. Biraz nane kokusu var. Bayağı üstünde. 60 gramı azıcık geçtik. Olsun. Şurada 50 gramımız var. Belki siz göremiyor olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 3 katı kadar koyacakmışız suyu. Yani 180 gram su koyacağız. 140 koyduk arkadaşlar. Ay 240, özür dilerim. Şimdi kaşığımızı şöyle alalım. Artık karıştıralım. Siz isterseniz şeker katabilirsiniz. Biz bunu soğuk havada çektiğimiz için buz koymuyoruz. Şimdi bardağıma aktaralım. Videomuz bu kadardı. Başka ne videomu çekmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.